Güzel. Orta saha dön diyor, gelen yok. Güzel.
18 Ocak'ta başlıyor ikinci yarı. İki maç üst üste kendi sahamızda Nevşehirspor ve Sarayönü. Transferlerimiz var. İki tane mesela bugün yani sol bek diye Nevşehir'den aldığımız bir arkadaş var. Hem sağ açık hem sol açık hem sol bek. Her yerde oynayabiliyor. Çok güzel bir transfer yaptığımızın da göstergesi. Birkaç daha adam alacağız. Önümüzdeki maçlarda işte dediğim gibi ilk iki maç bizim için çok önemli kendi sahamızda. O iki maçı alıp ondan sonrakilerde sırasıyla. Sırası geldikçe onları düşüneceğiz. Ve birbiri arasında rakiplerimizin yapacağı maçlar da var ilk 4-5 hafta içerisinde. İnşallah biz ipi göğüsleyeceğiz yani.
Kozanspor ilk yarıyı çok iyi bir şekilde tamamladıktan sonra şu anda ligde gol avarajıyla Meskinin üzerinde birinci sıradayız.
Ligde birinciyiz değil mi maç?
Bu takıma sezon başında Kozan halkı pek güvenmiyordu. Daha doğrusu bazı insanlar güvenmiyordu. Biz bu takıma güvendik. Bir takım olduk. Takım olduktan sonra hocasıyla, futbolcusuyla, malzemecisiyle, masörüyle hep birlikte birlik olarak bu seviyeye geldik. Şu anda çoğu takımın isteyip de gelemeyeceği bir konumda. Da bununla birlikte cefakar taraftarlarımız da bunda Rolleri var tabii ki.
Destekçiniz var.
Bizleri destekliyorlar. Bunun yanında taraftarlarımız bu şekilde bizi desteklerken Kozan'ın bazı iş adamlarının da takımımıza maddi manevi destek vermelerini de bekliyoruz bu arada. Onun için maddi imkansızlıklara rağmen biz sadece şu anda Kozan Belediyesi ve Büyükşehir Belediyesi'nin yardımlarıyla bu seviyeye geldik. Bizleri desteklerlerse Kozan halkı, iş adamları bu takımı 3. lige çıkarma yolunda çok büyük bir aşama kaydederiz ki 3. lige de çıkaracağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Evet. Yani şu anda takımımız ve kamptan sonra bir tatil arası verildi. Onun üzerine bu maç yapıldı. Bu maç hazırlık maçı bir ölçü değil takımımız için.
Dostluk da maçı aynı zamanda.
Evet, takımı bir antrenman havasında bir maç oldu. Biz hiç bu hazırlık maçlarının sonuçlarına bakmıyoruz. Futbolcularımız son durumlarını görmek açısından iyi bir şey, iyi bir maç oldu. Bundan sonraki önümüzde haftada bir hazırlık maçımız daha olacak.
Kimle olacak başkanım?
Pazarcık Belediyespor'la bir, o da Bal Ligi takımı başka bir gruptan. Onlarla da bir maçımız olacak. Ondan sonraki haftada ligimiz başlıyor zaten ayın 18'inde.
Ligde ilk önce kimle maçımız var?
İlk Nevşehir Gençlik'le bir maçımız var. İlk maçtan yenildiğimiz, tek yenilgi aldığımız bir takım.
Kozan'da mı olacak maç?
Kozan'da burada ayın 18'inde ilk maçımız başlayacak. İnşallah o maça iyi başlayıp galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz. Ve de devamında da tabii ki inşallah ben inanıyorum. Takım da inanıyor, kulüp yöneticiler de inanıyor, taraftarlar da inanıyor. Üçüncülük hedefimiz büyük bir ihtimalle olacak.